Dostlar merhaba. Yeni bir programla birlikteliğimize devam ediyoruz. Platon'dan konuşuyoruz. Hocam Platon'un Devlet kitabı üzerinden çıkarımda bulunuluyor denilir değil mi hocam? Bunun için doğru bir tabir mi?
Yani metin metin tahlili yapıyoruz.
Ha, tahlil yapıyoruz. E, felsefeyle ilgilenenler için de önemli bir program oldu hocam bu.
İnşallah.
E, şimdi ikincisini yapıyoruz tabii. Birincisi vardı, izlemeyenler muhakkak dönüp başa izlesinler. E, ilk bölümün bir özetini yapmış olayım ben size. Aslında burada şunu diyoruz. İki iddia var. Birincisi Platon'un peygamber olduğunu iddia edenler var. Onu o rütbeye çıkartanlar var. Doğru tabir. Ee, hocam diyor ki hayır arkadaşlar, kesinlikle değil. Ee, zaten bakın işte kendi eserinde söylemlerine baktığımızda zaten böyle bir şeyin ihtimali olmadığı ortada diyor. Ama asıl üzerinde durmamız gereken mesele de şu. E, bu kadar kutsamanın, bu kadar okumadan aydın olamazsın, e, tahlil etmeden e, bir yere varamazsın, muhakkak bunu başucu kitabı yap diyen isimlerin e, hadis tartışması da mide bulandırıcı geliyor bize aslında. Tam tabiri bu belki de hocam.
Evet, evet.
Şimdi oradan devam ediyoruz hocam. Biz sizi keyifle dinliyoruz.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Şimdi burada e, ilk noktada e, onun peygamber olma ihtimali tahlilini yapmıştık ve senin de söylediğin gibi e, böyle bir şey olamayacağını ve bunların putperest olduğunu söylemiştik. Tanrılara atfen, tanrılar demelerine atfen, tanrıların isimlerine atfen, e, tevhidi dinlerde onun adı ahiret olmasına rağmen Hades şeklinde e, ahireti kullanmalarına rağmen tabi bizim ahiretle onların Hades'i aynı değil zaten. Efendim farklı e, cena, e, kıyamet günü hani e, ahirette cehennem azabı olacak. Bunlar başka azaplar tarif etmelerine e, nispetle biz bunların peygamber olamayacağını, putperest olduklarını söylemiştik. Efendim. Şimdi burada e, bunların e, bir devleti var. Devletin de e, koruyucular diye bir makamı var. Koruyucular. Devletin koruyucuları herhalde. Efendim, koruyucularla ilgili bir değerlendirmeleri var. Onları da e, görelim.
Bu devlet önerdiği devlet değil mi hocam?
Tabii tabii.
Yani ütopik olan devlet yani aslında.
Tabii kendi hayalindeki böyle bir devlet olsa daha iyi olur türünden devlet. Şimdi koruyucular nasıl olmalıymış? Mesela koruyuculardan işe yaramaz çocuk doğarsa bunları öteki sınıflara vermiştik. İşe yaramaz çocuk.
Nasıl oluyor hocam? Yani engelli falan mı yani?
Yani koy ismini işte. İşe yaramaz çocuk diye bir tabir olur mu ya? Yani siz bunu nasıl övebiliyorsunuz? İşe yaramaz çocuk.
İşe yaramaz çocuk yani. İnsan anlayışı bu. Efendim. Çünkü toplumu kategorize ediyor bunlar.
Kast sistemi var yani hocam.
Tabii. Şimdi işe yaramaz çocukları e, öteki sınıflara vermiştik. Başka sınıflardan doğan koruyuculuğa yarar çocukları da koruyucu sınıfına alıyorduk. Yani ne o? Doğal seleksiyon. Bugün Darwin teorisinde de ortaya çıkan bir şey var ya, kötü olanın yaşama şansı yok, iyi olanın yaşama şansı var. Efendim, yani bugün karşımıza çıkan, şimdi ileride e, Platon'un bu devlet kurgusundaki diğer vurgularında da anlayacağız ki karşımızda e, bugün okuduğumuz teoriler aslında iki bin beş yüz sene önce söylenmiş Sokrates'in, Platon'un, Aristo'nun teorileri. Yeni değil bunlar. Ben o yüzden bunlar şeytanın vahyini yürütüyor diyorum. Çünkü bir istikrar var.
Hmm.
Cenab-ı Hakk'ın peygamberleri vasıtasıyla gönderdiklerinde bir istikrar var. İstikraren dünyayı kurtarmak için peygamberler gönderiyor. Bunlar da istikraren bozmak için bu filozofları kullanıyor.
Ha, şimdi tam oturdu. Yani ben hep diğer programın başından beri şey düşünüyorum hocam. Yani hocam bu, ya bu adamlar bir yazar, bir filozof, bir fikir sunuyorlar. Kabul edilir ya da edilmez. Ama birisine bunlar şeytani demenin bir delili olmalı. Delili bu. Yani hiç birbirlerini bozmadan, birbirlerinin e, reddiye vermeden günümüz tabiriyle hep aynı çizgide aynı şeyleri konuşuyorlar.
Heh. Aynen. Aynen. Şimdi birazdan göreceğiz.
Teknik olarak bu da mümkün değil. Yani İslam dünyasında bile her dönem alimler birbirleriyle tartışmışlar belli hususları, fikirleri yani.
Tabii. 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 Bugünkü kimi filozofların açılımları geri gittiğinizde bunlar geri gitmenize gerek yok. Şimdi birazdan göreceğiz. Şimdi bir tanesinin doğal seleksiyon diye gördük. Darwin'in ısrarla söylediği bir şey. Hitler'in söylediği bazı nesiller ölmeli diye. Efendim ari ırk yaratmalıyız. Platon, Sokrates, Aristo. Bunların düşünceleri efendim. Niye istikraren bozuyor? Hepsi tevhide aykırı anlatımlar yapıyor. Bu yani bu kadar istisna olmaz yani. Şey affedersiniz. Ee, yani istisna neydi?
İstikrar olmaz.
Tesadüf olamaz affedersiniz. Bu kadar tesadüf olamaz yani. Vahiy ne diyorsa karşısında bunlar söylüyor. <clears throat> Affedersiniz. Tek Allah diyor, tanrıları koyuyor. Cennet, cehennem, ahiret diyor, Hades diyor hepsine. Ahirete Hades diyor. Efendim, şimdi buraya kadar geldik. Daha başka şeyler konuşacağız. Ee, işe yaramaz çocuk diyor mesela. Devam edelim. Diyor ki, örneğin, dikkat et Recep'ciğim lütfen. Kad- örneğin kadın, evlenme, çocuk gibi meselelerini hani atasözünün dostlar arasında ortak dediği şeyleri.
Kadın, evlenme, çocuk ortak. Şimdi dostlar arasında ortak. Hocam buradan da bir ansiklopedi yazılmaz ki denilebilir belki. Hocam ne ürettiniz ama ya? Birazdan göreceğiz. Kadın, çocuk bunlar da ortak. Efendim, komünal toplum vardı ya hani.
Evet hocam.
Kadınlar e, ve çocuklar eşlerini ve babalarını bilmemeli. Kadın kimle affedersiniz beraber olduğunu bilir de çocuk babasının kim olduğunu bilmemeli. Göreceğiz. Komünal toplumda bu var. Yani şöyle, kimse kimsenin malı olmamalı komünal toplumda. Efendim, şimdi komünal toplum adı altında olmasa da evliliklerin bitirilmesi, boşanmaların arttırılması nihayetinde bu sonuca hizmet etmiyor mu?
Evet, dolaylı olarak evet.
iki bin beş yüz senedir aynı istikrarlı dönem geliyor. Şimdi çok net ifadeler göreceğiz. Bu şimdi nedir? Efendim, dostlar arasında ortak. Ha, ben buradan üretmişim diyelim. Devam edelim. Mesela diyor ki, geleceğiz. Yok. Karşılıklı konuşmalarla geçiyor bu. Gerçekten bu inanç eğitimden gelmezse, bak şimdi. Örneğin bir hayvanın ya da bir kölenin inancı ne olursa olsun onu temelli saymayız, yiğitlik demeyiz. Köle ile hayvan aynı.
Kast sistemini dibine kadar yaşıyorlar.
Siyonistlerde ne var? Sadece onlar insan.
Evet.
Burada köle ile hayvan eşit. Siyonistler aslında Yahudiliğin bozulmuş hali. Ee, Hellenistik Yahudilik deniyor. Bunu da konuşuruz. Hellenistik Yahudilik efendim bozulduktan sonra bu hale geliyor. Siyonizm. Yani Yahudiliği ifsad eden Sokrates, Platon, Aristo. Aristo'yu İskender üzerinden Yahudiliği nasıl ifsad ettiğini biliyoruz tarihten. Bir gün unutmazsak onu da konuşalım. İskender Yahudiliği nasıl ifsad etti? Yahudilik o zaman Yahudilik o zaman hak dindi.
Not alayım hocam.
Yahudilik hak din idi de milattan önce üç yüz yirmi üçlü yıllar, üç yüz yirmili yıllar, üç yüz otuz, üç yüz kırk tam e, tam nokta atışı olarak söyleyemem. üç yüz yirmi üç gibi geliyor aklıma da. Efendim, e, İskender bu hani Yahudiliği İskender bozmamış hali doğru muydu? O da değildi tabii. Yahudilerin kendileri de kitaplarını bozdular. Ama e, bozulmuş kitaplarına uyan Yahudiler vardı. İskender onları da bozdu. Karşımıza böyle bir şey çıktı. Hmm. Komünal toplum, efendim, e, eşcinsellik mesela. Efendim, o kelimelerden imtina ediyorum, korkuyorum. Efendim, şimdi bunları adım adım göreceğiz. Burada ne diyor? Hayvan ve köle eşit. Bir hayvanın ya da bir kölenin diyor. Devam ediyoruz.
E, bu demek değildir ki bizim topluluğumuzda tutkular, zevkler, acılar olmayacak demek değildir. Olacak. Hele çocuklarda, kadınlarda, kölelerde, hatta bütün değerlerine rağmen özgür dediğimiz insanlarda bile. Çocuklarda, kadınlarda, kölelerde. Bunları eşit sayıyor. Çocuk, kadın, köle. Hatta diyerek özgür insanları bunlardan farklı sayıyor. Burada bir ast üst sınıfı var. Şimdi kadını aşağıladığı bir yer daha var. Oraya da geleceğiz. İnsan bunların hepsi. Kadınlar, köleler, çocuklar. Efendim, aşılmaz sınıflar var. Efendim, devam ediyoruz. Ne diyor? yüz kırk dokuzuncu sayfada çocuklar ve kadınlar için sadece bunların dostlar arasında ortak olduğunu herkes bilir deyip geçtin. Peki yanlış mı e, Adeimantos? <laughs> Kadınlar ve çocuklar ortak. Efendim, yanlış mı diyor? Doğru ama diyor Sokrates'te. Bu doğruluk da açıklanmak ister. Ortaklık doğru. Kadınlar, çocuklar ve neyler ortak? Onlar ortak dostlar arasında.
Nasıl açıklamış hocam?
Uzun geliyor. O onu şey yapmıyor. Ee, yani okuyayım isterseniz.
Hocam.
Türlü türlü ortaklık var çünkü diyor. Senin dediğin hangisi ve ne bakımdan? Deminden beri bekliyoruz. Çocuk işini açacaksın diye. Nasıl görüyorsun bu işi? Çocuklar doğduktan sonra nasıl yetişecekler? Yani doğana kadar sorun yok. Doğduktan sonra. Çocukların ve kadınların ortaklığında sorun yok. Çocuklar doğduktan sonra nasıl yetişecek, yetişecekler? Kadın ve çocukların ortaklığını nasıl anlıyorsun? Çünkü bize göre bu işin iyi ya da kötü bir yola girmesi toplum için önemli. Hatta en önemli meseledir. Bunun üzerinde durmadan başka bir devlet şekline geçtiğini görünce duyduğun gibi seni durdurmak her şey gibi bunu da iyice aydınlatmak istedik. Şimdi aşağıda diyor ki, biraz daha açıyor bu konuyu. yüz ellinci sayfada. Şimdi aşağı yukarı modern eğitim sistemi. Çocuklar doğduktan sonra eğitim yaşına gelinceye kadar nasıl yetiştirilecek? Bu yetiştirme çok zor olacağa benzer. Sen nasıl olacak dersin? Yani çocukları e, anneye babaya bırakmıyorlar. Buradan çok net anlaşılmıyor bu. Birazdan göreceğiz. Çocuklar eğitim yaşına gelinceye kadar nasıl yetiştirilecek? Ha belki tavsiyede bulunuyor olabilirler. Bakalım tavsiye mi ediyorlar, göreceğiz. Çocuk yapıp büyütmekten, ha bakın, bence savaşçılarımızı sürü bekçileri gibi yetiştirirken tasarladığımız düzene uygun olmalıdır. Ney? Şu şekilde. Çocuk yapıp büyütmekten başka bir işe yaramazlar, yaramazlarmış gibi yalnız ev işleriyle uğraşacaklar da sürüyü kollamak yalnız erkeklere mi düşecek? Şimdi kadınlar için söylüyor. Bugün de demiyorlar mı?
Siz kuluçka makinesisiniz demiyor, makinesi misiniz demiyorlar mı kadınlara?
Evet hocam, sizin bedeniniz sizin kararınız diyorlar.
iki bin beş yüz sene önce ne varsa bugün aynısı yok mu şu an?
Devirler değişiyor, ümmetler aynı o zaman hocam.
Vahiy devam ediyor işte. Şeytanın vahyi devam ediyor. Sonra bakın, herhalde kadınların meydanlarda erkeklerle birlikte çırılçıplak soyunup jimnastik yapmaları hem yalnız gençleri değil yaşlıları da, bak ifadeye bakın, buruşuk suratlarına, çirkinliklerine bakmadan jimnastik yapmaktan hoşlanan yaşlı erkekler gibi çıkacaklar ortaya. Çırılçıplak e, jimnastik yapacaklar kadınlar. Doğrusu Zeus da gülünç, gülünç bulur bunları. Hiç değilse bugünkü alışkanlıklarımız için. Zeus diyor. En büyük tanrı. Yunanlılar, yüz elli üçüncü sayfa. Yunanlılar az zaman önce birçok yabancılar gibi erkeklerin çırılçıplak soyunmalarını gülünç buluyorlardı. Devam ediyoruz. Önce Giritliler, kadınlarınki de sorun yok. Erkekleri gülünç buluyordu. Önce Giritliler, sonra Makedonyalılar jimnastik yapmaya başladıkları zaman o devrenin alaycıları bu yenilikleri bir hayli tefe koymamışlar mıdır dersin. Efendim, alaycılar eleştirmişler. Koymuşlardır elbet diyor. Sonra devam ediyor. Ama bedeni çalıştırırken ötesini berisini örtmektense <laughs> açıklamaya bakın şimdi. Çıplak olmanın jimnastiğe daha elverişli olduğu anlaşılınca akla ağır basmış, çıplaklık artık gülünç olmaktan çıkmış. Yaşantıya bakar mısınız? Peygamber bu.
Sümme haşa.
Buna peygamber diyorlar. Çıplaklık gülünç olmak. Yani insanın istifra edesi gelmez mi ya? Bütün herkes şehrin meydanlarında kadınları alaya almıyorlar. Erkekler, erkekler de kadınlar da hepsi çıplak.
Ki bunu uygulamaya çalışan yerlerde var, öyle kamplar falan var hocam.
Neymiş? İşte iki bin beş yüz yıllık aynı damar. Vahyi bozmaya çalışıyor. Sonra efendim ee, gerekçesi neymiş? Bak gerekçeye bakar mısın Recep'ciğim? Elbiseler jimnastik yaparken e, sıkıntı veriyormuş. Ötesini berisini düzeltmeye çalışıyorlarmış. <laughs> Öyle diyor yani. Çıplak olmanın jimnastiğe daha elverişli olduğu anlaşılınca hani ama bedeni çalıştırırken ötesini berisini örtmektense çıplak olmanın jimnastiğe daha elverişli olduğu. Devam edelim. yüz elli dört. Peki kadınla erkek arasında büyük yaratılış ayrılığı olduğunu inkar edebilir misin? Kadınla erkeğin eşit yaratıldığına da inanmıyorlar. Şimdi biz de Müslümanlar da efendim kadın erkek eşit değildir diyoruz. Yani fiziki ölçüler. Ama insan olarak eşittir.
Peki bunlar nasıl bakıyor? Devam edeceğiz. Peki kadınla erkek arasında büyük yaratılış ayrılığı olduğunu inkar edebilir misin? Gel de inkar et. Öyleyse kadına yaratılışına uygun ayrı bir iş vermek lazım. Tamam. Kadının yaratılışının erkeğinkinden ayrı olduğunu kabul ediyoruz. Tamam. Biz fiziken aynı şeyi söylüyoruz. Ama bu ayrı yaratılışlara aynı işleri yaptırmak istiyoruz. İşte buradan vurmuyorlar mı bizi? Biz de onu söylüyoruz. Kadınla erkek aynı işi yapamaz. Bak, senin Platon'un söylüyor. Burada ben onu onaylıyorum şimdi. Kadınla erkek aynı işi yapamaz. Aynı işi yaptırmıyorlar mı? Pekala biz de yaparız. Pekala bunu kadınlar da yapar. Bak bari sizin için kıymetliyse Platon'a uyun burada. Efendim. Burada bunların çelişkilerini hatırlatmak için bunu aldım. yüz elli altı. Nitekim biz eli hekimliğe yatkın bir adamla kafası hekimliğe yatkın bir adamı aynı yaratılışta saymıştık değil mi? Evet. Hekimliğe yatkın insanla doğramacılığa yatkın insanı da aynı yaratılışlar sayıyoruz. Bu şimdi kadın erkek meselesi üzerinden yürüyor. Şimdi bize karşı gelenden şunu isteyelim. Düzenli bir devlette hangi sanat, hangi iş bakımından kadınla erkek birbirinden ayrılır? Hani iş bakımından kadın ve erkeği az önceki düşünceye pa- paralel olarak devam ediyoruz. Burada çok durmayalım. Buradakiler çok itiraz edeceğimiz şeyler değil. Şimdi heh, diyor ki e, yüz altmış. Demek ki bekçilerimizin, devletin görevlilerinin, demek ki bekçilerimizin kadınları çırılçıplak soyunacak. Değerleri, değerleri elbiseleri yerine geçecek. Benim kalbim temiz <laughs> deniyor ya. Çırılçıplak soyunacak. Değerleri elbiseleri yerine geçecek. Onlar da savaş ve barışta devletin bütün bekçilik işlerini erkeklerle paylaşacaklar. Başka iş de görmeyecekler. Ya iş görsünler de niye çırılçıplak soyunacak bunlar kadınlar? Yani kadının
Şey yapmıyor değil mi hocam? Yani bunu sanki bir tez gibi sunup soru kötülemiyor değil mi kitabın devamında?
yok yok devam. Ya müte, tabii tabii mütemadiyen bunu konuşuyoruz şunları.
Yani bunu bir öneri olarak sunuyor yani.
Ee, ya görüyor musunuz Recep'ciğim? Kadının kaderi en azından okuduğumuz iki bin beş yüz yıllık dönemde hep soyunmak mı olmalı ya? Platon'un aynısını söylüyor. Zaten bunlar üretiyor, aynısını söylüyor demeyelim. Bekçi erkeklerimizle bekçi kadınlarımızın her işi ortaklaşa görmeleri gerektiğini ortaya koymakla çıkar yolu bulduk. Bunu söylüyor. Sonra bekçilerimizin kadınları hepsinin arasında ortak olacak. Devletin çalışanları manasında. Bekçiye hangi bir önemi atfediyor bilmiyorum. Devletin, yani kurguladığı devletin. Bekçilerimizin kadınları hepsinin arasında ortak olacak. Hiçbiri hiçbir erkekle ayrı oturmayacak. <laughs> Çocuklar da ortak olacak. Baba oğlunu, oğul babasını bilmeyecek. Ne medeniyet ama ya. Ne medeniyet. Şimdi sen kanun koyucu ol. Erkekleri nasıl seçtikse kadınları da öyle seç. Birbirine en yakışanları bir araya getir. Evleri, evleri, sofraları ortak olsun. Bak evler, sofralar hala ortak. Kimsenin tek başına hiçbir şeyi olmadığı için bir arada yaşayacaklar. Jimnastiğe, bütün idmanlara birlikte katılacaklar. Ee, çırılçıplak olacaktı jimnastik biliyorsun.
Yalnız hep başkalarının eşleri çocuklar üzerinden hareket etmişler. Hocam hiç kendikilerini karıştırmamışlar.
Yani kendilerinin, evet belki onları gündeme getirmemişlerdir ama bence kendilerinkini de katarlar bunlar. Çünkü ahlaki sınır yok. Çünkü birbirlerine tavsiyede bulunuyorlar ya böyle olsun diye. Efendim. Jimnastiğe bütün idmanlarla birlikte katılacaklar. İdmanlara. Tabiatın zoruyla da ister istemez çiftleşecekler. Buna kesin bir zorunluluk diyebiliriz değil mi? Meydanlarda. Jimnastik yaparken. Bir kişi çiftleşecek değil. Bir kişi çiftleşse de kötü. Affedersiniz. Jimnastik yaparken
Her şey hayvani bir usulle yaşanacak aslında yani hocam.
işte burada.
Sınır yok yani. Hayvan gibi yani tabiri tabirimi bağışlayın lütfen. Hani her yerde her şeyi yapabilirsin. İstediğin gibi yani biz söylemeye hicap ediyoruz tabii şimdi bunları da.
Ya tabii. Söylemesi bile ayıp. Ve bunu peygamber diye tarif edilen kişi söylüyor. Efendim. Ve buna hiçbir eleştiri misyoner ilahiyatçılardan duyamayız Recep'ciğim.
Misyoner ilahiyatçılar. Çok sağlam bir tabir hocam.
Duyamayız bunlardan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ama niye şöyle yaptı, ama niye böyle yaptı? Konuşuruz. Platon, şey Sokrates, Platon, Aristo. Daha ben bir tane eleştiri duymadım.
Programın da sonuna doğru geliyoruz hocam. Niye hocam bu kadar yani böyleler?
Ne kadar vaktimiz kaldı?
Yani hocam bir on dakikamız var yok.
He, bunu bitirebilir miyiz diye düşünüyorum. Aşağılık kompleksi. Yani burada bir mükemmellik var onlarda efendim. Biz bilmiyoruz korkusuyla. Ya buyur kardeşim ya. Buyur ya, senin bunları yani argo mu olacak bilmiyorum. Senin bunları miden kaldırıyor mu ya? İfade ne? Efendim. Jimnastiğe, bütün idmanlara birlikte katılacaklar. Tabiatın zoruyla da neydi? Birbirine en yakışanları bir araya getir. Evleri, sofraları ortak olsun. Kimsenin tek başına hiçbir şeyi olmadığı için bir arada yaşayacaklar. Jimnastiğe, bütün idmanlara birlikte katılacaklar. Tabiatın zoruyla da ister istemez çiftleşecekler. Ne güzel.
Şimdi ne diyor? Ee, üzerinde anlaştığımız ilkelere göre, ha burada devam edelim. Diyor ki, şimdi nasıl çözüm üretiyorlar? Ee, doğru Glaukon dedim ama çiftleşmeleri ve herhangi kadın erkek beraberliğini oluruna bırakmak öyle bir şey ki buna mutlu bir toplulukta ne din izin verir ne de devlet diyor. Devam ediyor. Bu doğru da olmaz gerçekten. Öyleyse mümkün olduğu kadar düğünlü dernekli evlenmeler yapacağız. Ve bu evlenmelerin toplum için e, yararlı olanlarını kutsal sayacağız. Ben de öyle düşünüyorum diyor efendim. Sonra devamında yine konuyu şuraya getiriyor. Yani bunları niye böyle yapıyorlar? Bütün ya şöyle yanlış olmaz mı, böyle yanlış olmaz mı türünden çıkarımlarla devam ediyorlar ve diyor ki şimdi üzerinde anlaşmışlar. <laughs> Farklı görüşler oldu ya şimdi. Ya ne din izin verir ne devlet filan olmuş ya. Üzerinde anlaştığımız ilkelere göre her iki cinsin de en iyilerinin en fazla, en kötülerinin de en az çiftleşmeleri gerekir. Çiftleşmede sorun yok. Ama burada bir sınırlama var. En iyilerinin en fazla doğal seleksiyon işte. Yani iyi olmayanın, onlara göre iyi olmayanın çiftleşme hakkı da yok. Diyoruz ya, Hitler de onu yapmıştı. Ari toplum.
Yani çünkü ondan kötü bir çocuk çıkabilir korkusu.
Evet. İşe yaramaz çocuk diyor ya. Efendim. Ayrıca en kötülerin değil, en iyilerin çocuklarını büyütmeliyiz. Ne olacak en kötü çocuk? Ayrıca en kötülerin değil, en iyilerin çocuklarını büyütmeliyiz. Sürünün cinsi bozulmasın.
İdeal toplum.
Evet. Bunun için başvurulacak çareleri yalnız devlet adamları bilmeli. Yoksa bekçiler arasında çatışmalar olabilir. Bak diyor ki en kötülerin değil en iyilerin çocuklarını büyütmeliyiz. Bunun için çözüm ürettiğimizde bunu devletin bekçileri bilmeli. Gizli yapacağız bunu diyor. Demek çocukları öldürecek yani. Bak ne diyor? Ayrıca en kötüleri yeni doğan çetesi bu işi yapıyor demek ki. Ayrıca en kötülerin değil en iyilerin çocuklarını büyütmeliyiz ki sürünün cinsi bozulmasın. Bunun için başvurulacak çareleri yalnız devlet adamları bilmeli. Yoksa bekçiler arasında çatışmalar çıkabilir. Yani kötünün yaşama şansı yok. Öldürmeliyiz diyor yani. Ne diyor? Ee, En iyileri büyütmeliyiz diyor. Öyle bir çözüm bulacağız ki bunu şey fark etmeyecek. Yani şey yapacağız, sinsice yürüteceğiz. Az önceki çiftleşme meselesinde de hani ya öyle olmaz dediği şey meydanda çiftleşme olmaz diyor. Devamında bunu söylüyor. Yine de iş çiftleşmeye gidiyor. Ama bekçilerin, e, koruyucuların, devletin kadınları, çocukları, evleri ortak olacak. O ısrarla söyleniyor. Evlenmelerin sayısını da devlet adamları kestirecek. İzin de ondan alınacak. Bu sayı savaşlara, hastalıklara ve daha başka olaylara göre azalıp çoğalacak. Öyle ki devlet toplumun azalmasını da önleyecek, çoğalmasını da. Mühendislik yapacak. Bence evlenecekleri kurnazca tertiplenmiş kurallarla seçmeli, sinsice yani, kurnazca diyor. Böylece cinsleri iyi olmadığı için seçilmeyen mutsuz yurttaşlar devlet adamlarına değil kaderlerine küsmüş olurlar. Bak sinsiliği görüyor musun? Biz öyle bir seçim yapacağız ki bunlar evlenemeyecek. Bunların evlenmeme, kurnazca diyor. Bunların evlenmemelerinin sebebinin biz olduklarını anlamayacaklar. Kaderim böyleymiş diyecekler. Platon. Görüyor musunuz adaleti? Nasıl bir adalet anlayışı ve buna peygamber diyorlar. Ha bu görüşler ikisine ait. Hem Sokrates hem Platon. Çünkü bunu yazan Platon dipnot koymamış. Ya bu yanlış kabul edilir filan değil. Ama hocasının konuşmaları. Yani Sokrates'in konuşmaları.
Çok ilginç. Sona geldik bu arada hocam.
Geldik mi? Yani daha var.
Toparlamak gerekirse.
Burada kapatabiliriz.
Tamam hocam.
Burada bir
Olmadı başka bir programda yine inceleriz.
aynen.
Ama maksat hasıl oldu düşüncesindeyim ben.
Kaç dakika? Tabii. Ka- e, kaç dakika kaldı?
Hocam yani ne zaman bitirirsek kârdır.
He, öyle mi?
Yani süre açısından.
Hızlıca şunu söyleyeyim mesela.
Tamam hocam.
Kadın yirmisinden kırkına kadar çocuk verecek devlete. yirmiden kırkına. Erkekse yarışta en azgın olduğu çağı geçtikten sonra elli beşine kadar yapacak bu işi. Devlet alacak çocukları.
Fabrika gibi çalışacak toplum.
Tabii devlet alacak. Ama e, iyi olmayanlar büyütülmeyecek. Bunu e, kurnazca diyor. Sinsice yapacak. İyi olmayanları evlendirmeyecek. Evlenmemelerine sebebi de kendi kaderleri zannedecekler. Bunu anlamayacaklar. Yani şimdi bunlarla kapatabiliriz. E, bu Platon yani. Bu Platon'un merhamet anlayışı. Yani.
Vallahi ne diyeceğim bilemedim hocam. Allah bizi doğrudan ayırmasın diyelim.
Amin. Ve bunu övüyorlar.
En kolay tabir.
Platon'a referansla konuşmayı övüyorlar. Amerika'da Jeffrey Epstein vardı. Efendim. Ee, herkes hakaretle bahsediyordu. Jeffrey Epstein'in başka bir versiyonu değil mi Sokrates'le Platon? Bunu nasıl övüyorsunuz siz yani? İnsanların evliliklerine mani oluyorsunuz. Çocuklarını büyütmüyorsunuz. Buradan öldürüyorsunuz manası çıkar. Bunu sinsice yapıyorsunuz. Kurnazca kelimesini kullanıyor.
Efendim, çıplak jimnastik yapıyor bunlar. Kadın erkek.
Yani her türlü sapıklık var. İşin özeti hocam yani.
Evet, evet Recep'ciğim.
Gerçekten de çok ilginç bir durum. Yani detaylıca yine konuşuruz. Böyle acaba hocam şey, şunu da söyleyelim mi izleyenlerimize? Böyle merak ettikleri, hocam bunu da değerlensin de, değerlendirsin dedikleri isimler varsa bize iletebilirler mi?
İletsinler, bildiğimizi yaparız. Çünkü benim asıl branşım felsefe değil. Efendim, tarihi konu itibariyle geçmişe kadar gittiğim için biliyorum naçizane. Bildiklerimizi söylemeye çalışırız. Ama bize de örnek olur. Onların mesela soruları, yorumları filan örnek olur yani.
Oldu hocam. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Yine keyifli bir söyleşiydi programda.
Ben teşekkür ederim.
Dostlar, birlikteliğimizin bu programlık da sonuna geldik. Çok keyifli geçti. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, mesajlarınızı bizlere iletmeyi unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun.